Büyükşehir Belediyesi tarafından Türkiye'de ilk kez Malatya'da uygulanan Trambüs için resmi açılış töreni düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan açılış töreninde protokol konuşmaları gerçekleştirildi. İlk olarak konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Büyükşehir Belediyesi olarak ulaşım noktasında önemli çalışmalar yapıldığını söyledi.
Şehirle birlikte tabii ki şu anda hem ulaşım master planı çalışmalarımız olsun hem toplu taşıma planlarımız olsun hızlı bir şekilde devam ediyor. Bütün ilçelerimiz ve Malatya'nın bütününü kapsayan bir çalışmayı yürütüyoruz. Netice itibariyle geldiğimiz noktada şu an Türkiye'de ilk uyguladığımız Trambüs sistemine karar verdik. Buna karar verirken birincisi çevre dostu olması. Çünkü çevre gerçekten şu anda gelişmiş ülkelerin tek bir hedefi var. Yaşanabilir temiz bir hava şehirlerinde oluşturabilmek. Bu da temel hedeflerden bir tanesiydi. Ulaşım ağını oluşturmak, bunu standartları yüksek, kalitesi yüksek, vatandaşlarımızın her noktadan ulaşabildiği bir sistemi oluşturabilmek. Bununla da ilgili atmış olduğumuz adımlardan ilki Trambüs'tü.
Malatya Milletvekilleri adına konuşan AK Parti MKYK üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'ın yereldeki ulaşım sorununu çözmek için çok önemli bir işe imza attığını söyledi.
Ulaşım sorununu çözmek adına hem çevre kirliliğini ortadan kaldırmak, hem görüntü kirliliğini ortadan kaldırmak, hem de konforu sağlamak için Malatya ulaşımını nasıl çözeriz dedi. İşte milli, manevi ve yerli duygularımızı harekete geçiren bu duygular değerli belediye başkanımız Malatya'ya ulaşım master planını yaparken yerli üretimi de içine katarak, dahil ederek ulaşıma çözüm bulmaya gayret etti. Ben başta belediye başkanım Ahmet Çakır olmak üzere emeği geçen bütün bürokratlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Vali Süleyman Kamçı ise yaptığı konuşmada Malatya'nın bölgenin yükselen yıldızı ve cazibe merkezi olduğunu belirterek Malatya'da göçe bağlı hızlı bir nüfus artışı yaşandığını söyledi.
Malumlarınız olduğu üzere çağın gereklerine uygun bir hayat standardı yakalayabilmek için teknolojik gelişme ve değişimlere hızla uyum sağlamak gerekmektedir. Bu nedenle sürdürülebilir nitelikte plan ve projeler geliştirerek bunları hayata geçirmek, aziz milletimizin refahı için son derece önem arz etmektedir. Bunların başında da çevre duyarlılığına sahip, güvenli, rahat ve kaliteli toplu taşımacılık hizmeti projeleri gelmektedir. Çünkü Malatya'mızın değerli halkı her şeyin en güzeline, en iyisine layıktır ve bizler o güzel insanlara hizmet ediyor olmaktan mutluluk duymaktayız.
Son olarak Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık bir konuşma yaptı.
Malatya'ya büyük bir sevgi, sempati ve hayranlık beslediğini belirten Bakan Fikri Işık, Malatyalıların çalışkan, fedakar ve müteşebbis ruhlu olduklarını söyledi.
Malatya'ya çok güzel hizmetler vermiş ve bugün Malatya'yı Türkiye'nin müstesna şehirlerinden biri yapma noktasında büyük bir azim ve gayretle çalışan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çakır'a bu hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Önce büyük bir hayretimi ve hayranlığımı ifade edeyim. Yani çöpten 13,5 megawattlık bir enerji elde etmeyi batıdaki şehirlerimiz bile hala yapamadı. Malatya'nın müteşebbis şehir olması, öncü şehir olması buranın herhalde havasında, suyunda, toprağında var. Yani batıdaki şehirlerden önce burada 13,5 megawattlık çöpten enerji üretmek tam bir müteşebbislik örneği. Şehirlerde karşılaştığımız en önemli iki problem nedir dersek bu konuda birincisi ulaşımdır, ikincisi hava kirliliğidir. Şimdi bugün özellikle bu projeyle aynı anda iki soruna da önemli bir çözüm getirilmiş oluyor. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediye'miz hayata geçirdi. Bu gerçekten takdir edilecek, alkışlanacak bir durum. Bunu yaparken de toplu taşımla şehir içerisindeki ulaşıma da çok önemli bir çözüm getirilmiş oluyor.
Büyükşehir Belediyesi'nin böyle önemli bir projeyi hayata geçirmesinden dolayı büyük bir memnuniyet duyduğunu ifade eden Bakan Işık, başta Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür etti.
Tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımız, ona destek veren bütün değerli milletvekillerimiz, valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın çok değerli çalışma arkadaşlarına Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak özellikle teşekkür ediyorum. Yerli üretimi tercih ettiği için teşekkür ediyorum. Değerli Malatyalılar, aksaklıklar olur, eksiklikler olur. Ama biz eğer yerli sanayi gelişsin istiyorsak en ufak bir kusurda hemen idarecilerimizin moralini bozmak değil, daha önce başka ülkelerin yaptığı gibi aksaklıkları gidermenin gayretiyle hareket edeceğiz. Trambüsün tekrar hayırlı olmasını diliyor. Her birinizi en içten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kurdelenin kesilmesinin ardından trambüse binen Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, beraberindekilerle şehir turu attı.
Evet, şunu hadi bakalım. Bülent nereye gitti?
Direkt hayır. Sayın Bakanım. Valla kimse kalmıyor.
Öyle mi? Memnun oldum. Sağ olasınız. Nasılsınız? İyi misiniz? Buyurun. Allah razı olsun.